Herkese merhaba. Yeni açtım. Şu anda paydos yaptım. Eve doğru gidiyorum. Metroda kaçtayız abi? Binerkene de bakmadım. Galiba U sekiz. Şeyden şurada aynı U sekiz tam doğru görmüşüm hacım. Acaba Aşkitoma bildirim gelmiyor ya. Yine şey mi yedik yoksa spam mi yedik? Hı.
Nächste Station: Willy-Brandt-Platz, Oper und Schauspiel.
Allah Allah.
Umsteigemöglichkeit zu den U-Bahn-Linien U vier und U fünf sowie zu den Straßenbahnlinien elf, zwölf und fünfzehn.
Kimdir o? Hemen beğeni geldi.
Ausstieg im Fahrzeugbereich.
Oo, aleykümselam Cafer. <laughs> İlk beni geliyor, ondan sonra kişi gelen, gelen kişi belli ediyor. Nasılsın hacım? Ben şu anda işten çıktım. Eve doğru gidiyorum. Aa, iki oldu. Muhtemelen bu da aşkımdır. Vay, bayağı öne binmişiz ya. Evet. Cafer. Ne yapıyorsun hacı sen? Merhaba Yağmur, hoş geldin. Yağmur ve Serdar. Ha, iki kişilik hesap. Öyle mi? İki kişilik bir hesap mı?
Evet. Şükran. Şükran. O. Serkan'mış. <laughs> Yes, yes. Aa. Serdar. Ee, ikiniz Serkan'la Yağmur, Serdar bir değil değil mi? Evet hacım. Paydos yaptım. Bundan bundan güzel şey olur mu? Tabii şahane. Bu arada sana da merhaba. Aa, şimdi çok iyiyim. Paydos yaptım. Bütün gün beni bekliyor. Yani. Burası.